Terörsüz Türkiye sürecinin başarısı için iktidarımızın da, ittifakımızın da, devletimizin de kararlılığının tam olduğunun bilinmesini isterim.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, terörsüz Türkiye sürecinde kararlılık vurgusu yaptı. Terörün olmadığı bir Türkiye'de kardeşlik ve huzurun egemen olacağına dikkat çekti.
Türkiye bir yola girmiştir ve inşallah bu yol bizi terörün olmadığı, her karışında kardeşliğin ve huzurun egemen olduğu bir menzile götürecektir.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Atatürk Kültür Merkezi'nde İlim Yayma Ödülleri törenine katıldı. Programda konuşan Cumhurbaşkanı Erdoğan, ilim yayma ödüllerine yönelik teveccühün katlanarak arttığını söyledi.
İlim yayma ödüllerinin önümüzdeki yıldan itibaren uluslararası bir hüviyet kazanacağını, bu ilim halkasının sınırlarımızı aşıp dünyanın dört bir yanına ulaşacağını da büyük bir memnuniyetle öğrendim. Niçin bizim bir Nobel'imiz olmasın?
Erdoğan, ilim ışığını yayma yolculuğunda üç çeyrek asrın geride kaldığını belirtti. İmam Hatip okullarının kurulması ve yaşatılmasında ilim yayma ailesi tarihi bir sorumluluk üstleniyor dedi. Ayrıca Erdoğan, Gazze'de yaşanan soykırıma da dikkat çekti. Dünyanın zulme sessiz kaldığını, Türkiye'nin her zaman Gazze'nin yanında olacağını kaydetti.
Biz hiçbir zaman susmadık. Bundan sonra da susmayacağız. Dünyanın dört bir yanında nereye gidersek gidelim, gittiğimiz her yerde bunu haykıracağız.